Günaydın. Hepinize günaydın arkadaşlar. Ee, kanalıma, evime hoş geldiniz diyorum ve tabii ki kahvemle günaydın dedim size ve Mert'in odasından diyorum. Ee, dün biliyorsunuz geç gelmiştim Emre'lerden ve editimi yapamamıştım. Şimdi hem bir kahvemi içeyim hem de videomun editini yapıp hemen sizlere izletmenin heyecanını yaşıyorum. Çünkü fazla geç kalmadan hemen editimi de yapmak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir de şunu şöyle bir koyayım, pardon. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günümüz sevgiyle, sağlıkla ve huzurla inşallah geçer. Mutlu haftalar, yeni bir haftaya girdik İnşallah. Yeni bir haftaya girdik, yeni bir aya da gireceğiz inşallah bu hafta. Haziran'ı bitiriyoruz çok şükür. İnşallah bir daha böyle Haziranlar yaşamayız diyorum. Ee, yaşımın bir ayıydı ama maalesef çok büyük e, yağmurlar, felaketler, hepsini yaşadık. Hepsini Rabbim e, istediği için de vardır bir bildiği inşallah. O zaman ne yapıyoruz? Günümüze sevgiyle, sağlıkla, huzurla başlıyoruz ve biz besmele diyerek haydi bismillah. Evet, editimi anca bitti. Şimdi yükleniyor. Şimdi ben artık bir mutfağa gireyim. Kahvemi de içtim. Sizler de içtiniz mi? İnşallah içmişsinizdir. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günümüze başladık çok şükür. Gün bize neler gösterecek? Haydi bakalım. Ee, bugün e, yemeğim yok. Yemek yapacağım. Ayrıca Mert'in de e, bir bacağında bir sorun var. Onu da doktora götüreceğim bugün. Kahvaltı çayımı da demledim. Ee, sucuk almıştım. Sucuk yaparım bugün kahvaltıda. O zaman haydi girelim mi mutfağa? Girelim. Sucuklarımı böyle çok güzel doğradım. Üzerine biraz domates de rendeledim. Şimdi ben yumurtasız, yumurtayı kırmadan alacağım. Ben çünkü yumurtalı sevmiyorum sucuklarımı. Bunları biraz e, pişsin. Domatesler de biraz pişsin diyorum. Evet, bizim kahvaltımız bugün de böyle. Ee, bu arada beni izleyip kahvaltı yapan herkese de buradan e, iyi kahvaltılar diliyorum. Ve herkese de buradan mutlu haftalar diliyorum. Biz mutfakta oturuyoruz yine. Çok sıcak değil mi Özkan?
İznimizin ikinci haftası.
Vallahi Özkan da iznimizi de biz maşallah hep evde geçiriyoruz yani. Dolu dolu evde yaşıyoruz iznimizi.
Hem de bakayım.
Mutlusun değil mi?
Şimdi bu hafta ben de arabanın L P G tankı şeyi doldu on yıl, onu yaptırırım.
Evet, o işleri var.
Şimdi fiyat alıyorum, araştırıyorum. Boştayken onları yaptıracağım.
Eğer e, ama şimdi biz herkesin yaşadığı yere göre de değişir L P G tankı değişim.
Yok yok, fiyatlar standart değişir.
Aynı mı?
Yani pazarlık yaparsan. beş yüz elli dediler. Şimdi pazarlık gelmiş şey patrona konuş abi, beş yüze de olur belki dedi.
Hmm.
Birkaç yere daha soracağım.
Bu hafta da o işler, o işler ilgilenirsin.
Parayı veriyorsanız mutlaka araştırın yani. üç dört tane beş tane yer var burada, belli zaten yerler.
Hmm.
Çok uzak yere gitmeden
Artık tam böyle şey havasına başladı. Tam yaz havaları artık geldi Özkan.
binaya da gaz değişimi olacak, merkezi sistem. Şimdi onun maliyeti de var.
Evet, biz de doğalgaza dönüyoruz arkadaşlar. Kömürdü bizim merkezi sistemden. Doğalgaza dönüyoruz.
Onun da bir demirbaş borcu çıktı işte, parası.
O ne kadardı? iki artı bizim, bizim iki artı bir e, dairemiz.
Değişim bedeli merkezi sistem için iki bin üç yüz düştü bize. Bir de gazdaş dört yüz elli lira şey bedeli istemiş daire başına.
Açma garanti.
Garanti şeyi işte, garanti para istemiş işte.
Yani her şeyi para görüyorsunuz.
Para.
Parasız hiçbir şey olmuyor yani arkadaşlar.
Yani senin de yapacağın tatil parası bak işte şey doğalgaz.
Yani biz tatilimizi evimizdeki ihtiyaçlarımızı, arabanın L P G değişimi.
üç, üç liraya yakın düşün, merkezi sistem tutuyor. beş yüz de şey üç buçuk düşün. üç buçuk liraya güzel bir tatil yapardın sen iki hafta. Bir hafta en azından. İki hafta demeyeyim de.
Kaç, geçen sene de tatil yapmadık biz, değil mi? Geçen sene de yapmadık. Bu sene de ben işte bu koronavirüsten dolayı her otele gidip de orada takılmayı, yemeği, içmeyi istemedi, istemediğim için gitmedik. Yani iki senedir tatil yapmıyoruz. Bakalım seneye Allah kerim yani. Rabbim nasip ederse artık bilmiyorum. Çünkü tatil yapmadan da olmuyor yani.
Plan da yapmayacaksınız. Planla.
Ama plan da yapmayacaksın.
Plan da ya, yo, olur mu canım?
Biz bu sene tatile gidecektik.
Aydın'a gidiyorduk. Aynen.
Aydın'daki bir e, Özkanlar'ın çalıştığı şirketin e, oteli vardı.
Otele.
Aydın Didim'e gidecektik değil mi?
Hmm.
Ama maalesef bu koronavirüsten dolayı iptal oldu. Benim kuzenim Emre ile birlikte gidecektik. Hani dün doğum gününe gittik ya, Zeynep diyorum devamlı, onlarla birlikte gidecektik.
Allah'tan parasını falan da vermedik yani.
İyi ki de paramızı da yatırmamışız.
Tabii canım.
Zaten tam da o anda biz kararlaştırdık.
Tam fiyatlar açıklandı.
Fiyatlar açıklandı. Biz ondan sonra da zaten bu virüs patlayınca iptal oldu.
Olay patlayınca bak kızım iyi yani.
Yine kaldık.
Ya rezervasyon yaptırıp parayı da yatırsaydın ne olacaktı?
Evet, aynen öyle. O yüzden de biz kaldık yani. Neyse, nasip.
O yüzden yarını fazla düşünmeyeceğim. Planı da çok yapmayacağım.
Bakalım yine Evreşe için dedik ama Kurban Bayramı için.
Günlük Saros tarafına devre şeylerine.
He, bakalım nasip. Ama siz de tabii ki bizlerle birlikte. İşte böyle bu haftamızı da böyle geçireceğiz inşallah.
Dur bakalım. Bugün yine aşağı gideceğiz.
Mert'i doktora götüreceğim. Ee, dizi, dizi çok ağrıyor.
Dizini vurdu. Dizi ağrıyor.
Öyle bugün de yemek olarak bezelye yaparım. Böyle güzel bezelye atmıştım. Öyle işte bugünümüzü de tamamlarız inşallah.
Bugün fena sıcak yalnız.
Ama çok sıcak var. O yüzden böyle mutfakta oturuyoruz ki Allah'tan serin yani.
Mert kalırsam belki günübirlik Silivri tarafına giderim denize ya.
Hmm, bilmiyorum artık. Bunlar giderse gider.
Artık Mert'e bağlı.
Ben gitmediğim için o tarafa. Bunlar gitmek isterse gider yani.
Bugün değil de artık. Bu hafta içi, yarın öbürsü gün.
Öyle. Neyse biz devam edelim. Günümüzü inşallah birlikte tamamlayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Özkan'la az önce biliyorsunuz e, konuşmuştuk tatilde ne yapalım ne edelim. Ben bu hamarat kızımı çıkardım ama hala büyük temizliğime başlayamadım. Özkan bu hafta da evde olduğu için. İnşallah o haftadan sonra, gelecek haftadan sonra güzel böyle büyük süpürgemi çıkartıp çamaşır suyuyla her yeri sileceğim. Ama şimdilik bu hamaratlı kızımı çıkardım, onunla süpüreceğim. Zaten bunu her gün süpürüyorum biliyorsunuz. Ne yaptık biz? Birden tatil programı yaptık. Ben zaten öyle uzun tatillerden hoşlanmıyorum. Bizim e, çok sevdiğimiz adalardan Bozcaada'ya karar verdik. Devamlı kaldığımızda bir otel vardı, Ataol Otel. Hatta biçinden de faydalanacağız inşallah. İki günlük bir böyle geyikli Bozcaada tatili yapacağız. Oraları da tabii ki benimle birlikte yapacaksınız inşallah. Randevumuzu da aldık. Ee, yarın giriş yapıp Perşembe sabahı da çıkacağız inşallah. Orasını biz çok seviyoruz. Çalışırken e, devamlı oraya da giderdik. Ben fazla tatillerden zaten hoşlanmıyorum. Bize iki gün yeter. İki gün orada çok güzel inşallah bir tatil geçireceğiz Allah'ın izniyle. Dönüşte de şöyle Çanakkale'yi gezip tekrar gez. Bizim en büyük zevkimiz Çanakkale'yi de böyle turlayıp tekrar eve gelmek. Bu da bize yeter inşallah. Çünkü küçük e, gezintiler bile ben bize büyük mutluluklar veriyor. Böyle çok büyük otellerde kalıp faydalanmaktan çok küçük otellerde, butik otelde kalıp iki günde olsa bize yeter. Çünkü denizi de çok güzel, adası da çok güzel. Tabii ki nasıl göreceksiniz? Benimle birlikte adaya da geleceksiniz inşallah. Şimdi güzelce burayı temizleyeceğim. Bugün yemek de yapmayacağım ben. Çünkü üç gün evde olmayacağız. O yüzden yemek de yapmayacağım. Bir şeylerle idare ederiz artık. Ee, bunu süpüreyim güzelce. Ondan sonra ne yaparız? Ütüm var. Ütüyü mutlaka yapmam gerekiyor. Sonra da doktora gideriz. Artık e, valizimi falan da hazırlayacağım. Ama birlikte hazırlarız inşallah. Haydi bakalım o zaman. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sağ salim gideceğimiz gibi sağ salim de gelmeyi nasip etsin Rabbim. E, siz neler yapıyorsunuz? E, tatile çıktınız mı? E, planlar nedir? Vallahi bizim böyle birden bir tatil planımız oldu. Çünkü neden? Geçen hafta bayağı bir yağmurluydu hava biliyorsunuz. Anca yaz sıcakları başladı. Bugüneymiş nasip demek ki. Haydi bakalım. Ben Seda Hamaratlı kızıyla bir evini süpürsün. Görüşürüz tekrar. Evet, ütü, ütümü çıkardığıma göre bakar mısınız? Ütüm burada. Şimdi bunları ütüleyeceğim.
Hadi be.
Böyle valizimi de çıkardım. İlk önce ilk alta böyle e, güneş havlularımızı koyuyorum. Sonra böyle iki günlük olduğu için e, iki akşamlık şöyle şu elbisemi aldım. Bir de bir akşamda etek ve e, şu dantelli bluzumu giyeceğim. Bir elbise olarak da bunu aldım. Bir de mayolarımı aldım. İki tane de mayo aldım. Şunu da bırakacağım. Şu denizde giydiğim şort mayom. Ee, ben her zaman mayolarımın üstüne şöyle etek giyiyorum. Ee, bir de şu mayomu aldım.
Şöyle mayo giyiyorum ben. Bir şu mayomu aldım. Bir de siyah bir mayo aldım. İki gün e, gireceğimiz için iki günlük bunları aldım. E, bunları en son koyacağım. Diğer havluları da koyayım. Koydukça da sizinle paylaşacağım. Neredeyiz biz? Zeynep'teyiz ve İlkay'dayız. Kahve içmeye geldik Mert'imle. Mert, ne diyordun sen?
Ne diyordun? Ya kanala abone ol, bildirimleri aç, like at, bu kadar.
Hadi söyle. Evet, kanalımıza abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı da unutmuyoruz.
Nokta.
Ne diyorsun benim tatil planım için İlkay?
İyi tatiller, hayırlısı olsun. İyi eğlenceler.
İnşallah. İnşallah iyi olur. İnşallah. Hüsrana uğramayız. Tam İlkay'lara geldim. Böyle konuşurken ederken İlkay dedi ki ay Seda abla dedi. Keşke dedi e, iznim olsaydı dedi giderdik. Vallahi çok sürpriz oldu gerçekten. Ve İlkaylar da geliyor bizimle. Çok güzel, öyle değil mi? İki aile olarak gideceğiz inşallah. Rabbim sağlıkla e, kazasız belasız götürüp tekrar gelmeyi nasip etsin. Zeynep'im de gidiyoruz yani. Onlar da geliyor inşallah. Ay ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten de.
Like at, abone ol. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, ütümü bitirdim çok şükür. Tam ütüm bitti. E, yatak odama da güneş vurmaya başladı. Biz şimdi ne yapıyoruz? Biliyorsunuz iki aile olarak gidiyoruz. Yani ilk aylarla gidiyoruz Bozcaada'ya, Rabbim nasip ederse. Geceden çıkacağız yola ama çıkmadan önce de eksiklerimiz var. Onları tamamlayacağız. Öyle bir bilgi vermek istedim. Ne de olsa bir arada, e, her gün bir arada yaşıyoruz değil mi? Sizler de benimle birlikte. Şimdi ilk önce bir Mert'e kısa kollu atlet bakacağız. Çünkü çok fazla kalmamış. Sonra bir eczaneden Silver'den alacağım. Güneş, çünkü ben beyaz tenli olduğum için o kremi mutlaka almalıyım. Güneş kremlerimiz var zaten mevcut. Öyle.
Arabada ha, takmamışsın sen zaten.
Çıkardım, arabada çıkartıyorum, dışarıda ama maskeye devam yani. Neyse inşallah hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelmeyi nasip etsin Rabbim. Haydi bakalım. Evet, biz alışverişten geldik. Defacto'dan da e, Bozcaada için birkaç kıyafet aldık Mert'e. Bunu plaj için aldık. Yani denize giderken e, plajda giysin diye. Çok da incecik fiyat şeyi var, malı var, delikli. Evet, bunun fiyatı on liraydı. Şimdi diğerlerini gösterelim.
Yani kombin yapıyoruz böyle, bakın oylayın.
Evet. Sizin ikinci kombini bakın, pembe bir e, ketenden şort aldık. Gömleğini nasıl beğendiniz mi? Bir de böyle üstüne gömlek aldık.
İki numara ha.
Beğendin mi çocuğum? Bu da iki numaramız. Şimdi üç numaraya geçelim o zaman.
Bir de deniz şortu aldık böyle, bakın. Muhteşem. Nasıl, beğendin mi oğlum?
Üç numara, dört numara.
Beğendin mi?
Evet, güzel.
Bakar mısınız? Vallahi süper oldu. Evet, bir de bir pantolon var. Onu giymesin, giy, göster gerek yok.
Hiç yok ki, gerek yok ona.
Böyle kot şort aldık. Bunun fiyatı da otuz liraydı. İyi günlerde, mutlu günlerde giy çocuğum.
Bir dakika.
Teşekkürler.
Bir dakika, şimdi Özkan'ın da var tabii ki.
Bak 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 bak.
Ve bu da Özkan'ın.
Bu tişörtü nasıl?
Pırıltılı. Nasıl Mert?
Pırıltılı nasıl?
Bunu da pırıltılı.
Tiger.
Akşam eee, şeyde eee Ortaköy'de sahne alacağım da gece gece sahne alacağım.
Nerede Özkan giyeceksin? <laughs> Vallahi bakar mısınız pırıltılarına? Muhteşem aslan kürk, kürklü, kürküyor. Kürklüyor.
Kür kür. Ay sesim.
Nasıldı Özkan? Ay kükrüyor.
Kükrüyor be, kükrüyor.
Ay pardon arkadaşlar, bazen.
Allah.
Türkçemiz ya.
Evet ama muhteşem.
Allah be.
Bu, bu ne kadardı fiyatı?
Ama var ya.
kırk lira. Bunu da kırk liraya aldık.
kırk lira ama değer.
Evet, ayrıca şunları da aldığımı göstereyim. Bir de e, güneşe çıkacağımız için böyle güneş kremi için Silver'den aldım. Bir de böyle e, sinek kovucu aldım. Bir de maalesef e, biz bayanlar için şöyle adet geciktirici hapı aldım. Çünkü tam benim yaklaştığım dönemdi. O yüzden de e, hiçbir etkisi de yokmuş. Günde üç üç kere içiyormuşuz, yani sabah, öğle, akşam. İnşallah etkisini de görürüm. Çünkü ben ne zaman tatile gitsem mutlaka...
Bak Murat Emiş tişörtü. Murat Murat Emiş tişörtü.
Öyle mi? <laughs> Neyse, aldıklarımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi karnımız acıktı.
Karnımız aç Seda. Ben çalışmaya başladım.
Yemeğimizi yiyelim. Evet. Mert'le Özkan hamburger yedi. Ben yemedim arkadaşlar. Ben pek beğenmedim Gediğin hamburgerini ama döneri muhteşem valla. Çayımızı demledik. Bir de bu çay olana kadar da ben bayağı bir yoruldum bugün. Koşuşturma içindeydim. Özkan ne kadar çok su doldurmuşsun buraya ya.
Ne yok? Su mu? Dibini, damacanın dibini boşalttım ya.
Şimdi çayımızı demledik. Çayımızı içeceğiz. Daha valizleri de tam hazırlamadım. Bir de Mert'e al, biliyorsunuz sizinle paylaşmıştım Mert'e aldıklarımızı Defacto'dan. Şöyle kendimi de göstereyim. Evet. Onları yıkadım güzelce çünkü onları nasipse Bozcaada'da da akşamları giysin diye. Şöyle de koyayım. Şöyle de yapayım kendime, evet. O yüzden ben, o yüzden de onlar yıkandıktan sonra da tabii bir şey de yemedim ben. Onlar yedi, karınları tok.
Ya sen bir şeyler yiyeceğim. Karnın aç mı?
Ee, şimdi çayla birlikte ekmek arası böyle kaşar, zeytin falan öyle yiyeceğim ben. Çünkü beğenmedim. Ama Gediğin tavuk dönerini çok beğendim. Ama hamburgerini beğenmedim maalesef. Döneri de zaten artık bize gelmiyormuş şok marketlere.
Bir ticaret meselesi yani anlayacağınız. Çok yorulmuşum. Ayaklarımın altına basacak halim kalmadı. Biraz dinleneyim dedim. Bir iki saat dinlendim hatta. Şimdi çayımı aldım. Siz neler yaptınız bugün? Gerçekten bizim bugün biliyorsunuz böyle hiç planlamadığımız bir durumla karşılaştık. Birden olan ol, oldu yani tatil. Tatil dediğimiz iki günlük, üç günlük bir tatil olsun ama insana yeter yani. Bozcaada'ya biz daha önceden de gitmiştik. O yüzden e, bizim çok sevdiğimiz yerlerden biri. Gideceğiz, birlikte gideceğiz. Gece çıkacağız nasipse yola. Tabii ki benimle benimle birlikte çıkacaksınız siz de. Sizin tatilleriniz oldu mu, yaptınız mı, bitti mi? Özkan'ın bu hafta son e, izni. O yüzden de biz de bu hafta bir şeyler yapalım dedik. Birden oluştu. E, Zeynep'lerle yani İlkaylarla gidiyoruz. Kuzen, kuzenimle birlikte iki araba gidiyoruz. İki aile olarak. Rabbim hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelmeyi nasip eylesin. Böyle işte. Şimdi ben biraz bir şeyler yiyeyim. Çayımı da içeyim. Siz de benimle birlikte içenler varsa hepinize de afiyet olsun diyorum çaycı e, sevenler olarak. Merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz bugün biz e, bu gece yola çıkacağız inşallah. Allah'ın izniyle tabii ki hep birlikte çıkacağız. Ama ilk önce bugünkü videomu kapatmadan önce e, plaj havlularım tamam. Valizlerde hepsini burada hazır. Sadece valize koyacağım. O kadar. E, güneş kremlerim de şurada. Bütün hepsi orada. Onları da sizinle birlikte inşallah gittiğimiz zaman siz de birlikte benimle birlikte geleceksiniz. Tatilimiz inşallah bu geceden itibaren başlayacak. Ama ben bugünlük videomu burada kapatmak istiyorum. İnşallah videomu severek ve beğenerek izlersiniz. E, hepinize hayırlı geceler diliyorum.
Like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan hemen. Bakın şuradan.
Evet. Hayırlı geceler.
Ha bir de yorum atın ha.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.